Selamünaleyküm dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yakıt videosuyla beraberiz. Vectra'nın şehirler arası yakıt tüketimini sizlerle paylaşacağım inşallah. Şimdi depoyu fullleyeceğiz. Bir de vardığımız zaman depoyu fullleyeceğiz. Güzergahımız yine Kuşadası Tire. Biraz da arabadan bahsederiz videoda. Uzun yol muhabbeti, sohbeti olur. Evet, şu an kilometremiz 66. Şimdi şuradan LPG'ye yanaşacağız. Neydi? Aygaz. Evet, Aygaz'a yanaşıp dolduralım. 66 kilometre full şehir içi. Şehir içinde kaç para yakmışız 66 kilometrede? Hatta 67 olmak üzere 67 kilometrede. Bakalım hep beraber. Evet, şansımıza LPG yokmuş. LPG'miz zaten varasıya kadar yeter. O yüzden dönüşte yapalım testi. Yakıt tüketim testini. Dönerken bir daha alırız. Şurada Shell var ama bu Shell'de de LPG yok. Nedense. Çok saçma yani. Koskoca Shell, LPG yok. Garip. Neyse, dönüşte yaparız ama şimdi giderken yine bir ufak sohbet, muhabbet, araba sohbeti yaparız. Neden olmasın? Evet dostlar, bir sonraki günden herkese merhaba tekrar. 132 kilometre oldu. Depoyu fullledik. 66 idi. 132 oldu. Toplamda da şöyle bir yakıt değerimiz var. Bunu şu an hesaplayamam, vakit yok. Hesaplar bu ekrana yazarım. Şöyle bir şeyimiz var. Verimiz var. Yarısı şehir içi, yarısı uzun yol kıvamında. Şimdi tekrar sıfırlayalım. Gidince bir daha bir alırız. Evet dostlar, biraz Tire'yi göstereyim size gündüz vakti. Dün gece vakti olduğu için çok çekmedim kamerayı, videoyu. Şimdi trenin Selçuk'a doğru giden yol artık nereler olur bilmiyorum. İşte böyle tren yolundan falan geçiyoruz. Şuradan sola dönünce, yani herhangi bir yerden sola dönünce direkt Orta Park mı ne vardı herhalde, bir şey park. Oraya çıkıyor. Çok Tire'ye hakim değilim, o yüzden çok bir şey söyleyemem yani, şuradan şuraya gidilir falan filan. İşte buranın Tire köftesi meşhur. Süt ürünleri meşhur. Peynir falan. Peynir, yoğurt vesaire. Başka çok da bir şey yok. Ufak bir şehir ama sanayisi gelişmiş. Döndük şöyle. Gün batımı saat 6'ya 2 var. Şöyle güneş geldi. Camımız da çok çizik olduğu için yol kötü gözüküyor. Temiz cam aslında. Gece daha kötü oluyor işte. Videoda da kötü oluyor. Gerçekte de kötü oluyor. Biraz sıkıntı veriyor.
Tireden çıkış. Neyse, böyle daha fazla bir kötü görüntü olmasın size. Evet. Şimdi biraz Vectra'dan bahsedeyim. Vectra işte 66 kilometresini Kuşadası şehir içinde yaptım. Genelde sabahları böyle çok ısınmadan işe gidiş geliş şeklinde. Geri kalan kilometreyi de işte Tire'ye gelirken yaptım. Zaten videonun başını izlediniz. Benzinlik kapalı olduğu için gazımızı dolduramadık. Şimdi fullledim gazı. Gerçekçi bir değer oldu. Ortalama karışık. Şimdi adaya girerken de bir yer görürsem şey yaparım. Bir daha bir fulleriz. Bir daha, yani bir sonuç daha size paylaşmış olurum. Şimdi arabamızın ateşlemesi biraz daha düzeltildi. Yani şu anda sağlıklı denilebilecek bir kıvamda. Yakıt tüketimi daha yüksekti. Biraz daha düştü. Şimdi kış geldiği için belki biraz daha artabilir. Ama LPG'de yine üzmüyor yani. Ama benzinde üzebiliyor. Benzinde gerçekten hem benzinin fiyatının yüksek olmasından hem de litre olarak fazla yakmasından dolayı üzebiliyor. 30-35 sene öncesinin teknolojisi, artık araba 94 model ama motor ne zaman yapıldı yani, bunun eski kasalarında da vardı herhalde motor, tam ondan emin değilim ama 88'de çıkmış bir araba yani sonuçta. 88 modelinde de bu motor varsa bayağı bir eski bir motor oluyor teknolojisi. Yani 94 teknolojisi olsa bile 30 senelik bir teknoloji yani normal. Şehir içi 13-14'ün altına pek inmez. Uzun yolda da 6 litre civarlarında, 6-8 arası kullanıma göre değişebilir. Ama LPG'de gayet iyi. Litre hesabı yaparsak uzun yolda 8 litre falan yakıyor. Tabii ben hep 120-130 otoban kullanımı yapıyorum. Yani çok da yavaş gitmiyorum, böyle 90 80-90 gitmiyorum. Arabanın tadını çıkarıyoruz. D segmentinin tadını çıkarıyoruz. Bu da keyifli oluyor yani. B segmenti bir arabayla böyle gidemiyorsunuz. Rahat bir şekilde yüksek hızlarda. Yani kontrol olsun, konfor, yol tutuşu, yoldaki salınımları falan o kadar iyi olmuyor B segmentinde. Ama D segmentinde bunlar zaten başarılı. Eskisi de aynı, yenisi de aynı yani. Her zaman iyidir. Her zaman keyfi bayağı yüksektir yani. Viraj dönmesi olsun. Bunun güzel bir incelemesini yapacağım inşallah. Biraz böyle temizlik eksiği falan var. Kozmetik eksiği, onları tamamlarsam yapacağım. Tamamlamasam da temizliğini yapıp güzel bir test videosu çekeceğim inşallah.
Böyle şu ekonomide uygun fiyata araba almak isteyenler için güzel bir video olabilir. Şu an güneş çok vurdu. Camdan dolayı göremiyorum. Neyse yine devam ederiz muhabbete. Evet, 58 kilometre oldu. Şöyle deniz gözüktü. Gün batımı. Şöyle yakın açıdan gösterebilirsem. Cam kötü işte. Cam kötü için görünmüyor. Yanık dağlar. Yazın yanmıştı bu dağlar. Buralar yandığı için ormanlar, ağaçları mecburen kesildi yandıktan sonra. Hala da mesela çalışıyorlar gördüğünüz gibi. Şu yokuş çok güzel. Burada araba hem soğuyor hem güzel bir viraj zevki oluyor. Şöyle manzara güzel. Bu virajlar bayağı iyi. Tabii zorlayabiliriz ama yollar bozuk olduğu için biraz işte alt takıma zarar verebilir. Çünkü araba biraz kayabiliyor mesela, biraz zorladığınız zaman önden kaymalarda biraz alt takıma zarar verebilir. Zaten çok düzgün değil, o yüzden aşırı zorlamıyorum buralarda. Ama çoğu arabaya geçiyoruz yani, sıkıntı yok. Şurada güzel bir Alfa Romeo varmış şöyle. Camdan görünürse. Şöyle bir Alfa Romeo almak istiyorum ama bunların da düzgünleri bayağı zor bulunuyor. Bir de biraz daha hassas bir araba olduğu için sıkıntı yani, çok zor yani cesaret işi biraz daha. Ama böyle düzgünü denk geldi mi almak lazım. Gerçi Vectra'dan alıştık artık tamir işlerine de. Manzaraya bakın. Çok iyi. Manzara 10 numara. Bunlar ne yapıyorlar burada virajda? Adaya indik. Şimdi şuralarda bir benzinlik bulursam fullleyeyim. Kaç paraya geldik Tire'den? Bakarız. Evet dostlar, 68 kilometre tam. Ve aldığımız gaz fiyatı şaka gibi. 112 TL. 4.360, 25.69, bir de pahalıdan aldığımız halde 112 TL. Yani böyle bir fiyat var. Evet dostlar, şimdi yolun analizini yapalım. Ortalama 100, 110, 120, bazen 140, 150'lere çıktı. Bu son gelişimde, yani gidiş demiyorum. Şu 68 kilometrenin içinde. Son 2-3 kilometresi Kuşadası çevre yolu. Tam şehir içi değil, çevre yolu. Böyle bir 4.3 litre yakıt yakmış olduk 68 kilometrede.
Yani 112 TL'ye pahalı gazla böyle bir veri elde ettik. Şimdi mesela toplu taşımayla gitseydim ucuz olsun diye araba varken, arabası olmayan mecburen toplu taşımayla gidecek. Şimdi buradan Selçuk'a 90 liraymış. Tabii benim kardeşim gidip geldiği için ondan aldım fiyatları. Tam da yani öyle emin değilim. İki aktarma yapmanız lazım. 2 saat sürüyor. Yol bir saatten, yani 1,5-2 saat sürüyor nereden baksan. Saatleri sıkıntı yani, istediğin zaman gidemiyorsun. Sınırlı yani, akşam 7'de falan bitiyor minibüsler. Neyse, Selçuk'tan da Tire'ye 100, 110, 120 lira. Yani toplamda bir 200 liraya yakın bir toplu taşıma ücreti oluyor. Dolmuş. Toplu taşıma dediğim dolmuş. O da 200 liraya buluyor. Böyle 112 liraya gitmiş oluyoruz yani. LPG bu devirde candır yani. <laughs> Ne kadar arabayı rahatsız etse de istemesek de ama işte cebi koruyor. Yapacak bir şey yok. Ben daha fazla tutar diye düşünmüştüm ama tutmadı. İyi oldu. Az tuttu. Güzel oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Diğer videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.